Storm King Sanat Merkezi'ndeyiz. Çok dik bir yokuş çıktıktan sonra ilginç bir yapıya ulaştık. Bu aslında Martin Puryear'ın heykeli. Heykel çok çeşitli duygular uyandırıyor. Zira bu hem bir sığınak, yani içine girebilirsiniz. Hatta bugün yağmurlu olduğu için pek çok ziyaretçi aynen bunu yaptı. Ama aynı zamanda yapının arkasında delikler var. O yüzden tam bir koruma sağlamıyor. Mimari yapı deyince aklımıza düz duvarlar ve bir çatı gelir. Ancak bu yapının şekli çok tuhaf ve organik. Yani doğadaki bir maddeden ilham alınmış gibi. Bu şekil yer çekimine meydan okuyor gibi görünüyor. Sanatçı en azından Batı mimarisinde hep dik açılarla karşılaşıldığını belirtiyor. Oysa bu yapıda neredeyse hiç düz çizgi yok. Yapıda tuğla kullanılmış ama bu karmaşık şekli elde etmek için tuğlalara şekil verilmiş. Tuğlalardaki delikli formlara da okülüs deniyor. Latince göz demek. Bu kısımlar seramikten yapılmış ve aslında boru şeklinde. Ama yapının yuvarlaklaştığı dönüş bölümlerine tamamen uyacak şekilde tasarlanmışlar. Yapının içinde belli bir yerde durduğunuzda bu okülüsler gökyüzündeki yıldızlar gibi hizalanıyor. Burada dururken aklıma iki çelişkili düşünce geliyor. Okülüsler, içinden geçtiğimiz kemer ve kubbe, aslında mimari geleneklerden ilham almış biçimler. Gelin görün ki sanatçı bunları öyle bir şekilde bir araya getirmiş ki, bu yapı az önceki mimari formların hiçbirine benzemiyor. Aklıma hemen Antik Yunan'daki Tolos mezarı ve Pantheon kubbesi geldi. Ama sanatçı burada Antik Yunan ve Roma haricinde Afrika geleneklerini de kullanmış. Nübyelilerin tonoz ve kubbe yapma teknikleri arasında doğal malzemeler kullanmak da vardır. Ayrıca bu yöntem sıcak ve kurak iklimlere de uygundur. İlginç olan kubbeyi desteklemek için iç tarafta bir başka yapının gerekmemesi. Genelde kemerler inşa edilirken ahşap çerçeveden destekler olur ve daha sonra tepeye kilit taşı konur. Ancak Nübyeliler ışığı ve ıslak kerpiçleri kullanarak çok dayanıklı açık alanları hızlıca inşa ederler. Burada ise sanatçının kalıcılık kaygıları olduğundan yalnızca tuğla değil, iki tuğla şeridi arasında çelikle güçlendirilmiş beton kullanmış. Kubbe ve kemer mimarisini düşündüğümüzde genelde gökleri, cenneti tasvir etme düşüncesiyle karşılaşırız. Bu özellikle dini yapılarda böyledir.
Ayrıca yüce ve görkemli yapılar yapılması o bölgenin yöneticisinin amaçlarını da gözler önüne serer. Büyük kubbeler denge ve güven hissi de verir. Ancak bu yapıda dengesizlik, hareket halinde olma, sanki ters çevrilebilme gibi özellikler var. Sanki yapı kendi başına yürüyecek ve şekil değiştirecek. Ama yapının içine girip de okülüsleri görünce, dışarıdaki muhteşem manzarayı görünce buranın hakikaten de adı üstünde bir gözlem yeri olduğu hissine kapılıyoruz. Duvarların eğimleri insana bir tür rahatsızlık da veriyor. Hatta içeride yürüyen biraz denge kaybı yaşayabilir. Yani denge ve dengesizlik arasında bir oyun sürüp gidiyor. Martin Puryear bazı formları çok defa kullanmasıyla bilinir. Kariyeri süresince aynı formu yeniden ele alır, değiştirir ve başka bir bağlamda kullanır. Puryear'ın ilgisini çeken formlar arasında kubbeler ve frig şapkaları vardır. Bence bu yapıda frig şapkalarına benziyor. Antik Roma'da frig şapkasını takanlar azat edilen kölelerdi. Hatta daha sonra 19. yüzyılda Fransız ressam Delacroix bu sembolü kullanmıştır. Burada özgürlüğün kişiselleştirilmiş hali olan figür frig şapkası takmaktadır. Bu yapı da tıpkı bir şapka gibi yumuşak görünüyor. Tabi frig şapkası gibi üstündeki çıkıntı yok ama genel olarak şekli benziyor. Bu yorum ışığında eserin özgürlük kavramıyla bağlantılı olduğunu söyleyebiliriz. Özgürlük de bu yapı gibi bir sığınaktır ama aynı zamanda açıktır. Özetle bu eser benim açımdan pek çok çelişkili duyguyu ve düşünceyi bir arada çağrıştıran, uyandıran bir eser.